Me gusta todo. Evet, iyi gelir. Mercado yirmi. Yerel pazarına gidiyoruz. iki dakikalık yolumuz var. Çok kalabalık gerçekten. Ve güneş. Meksika'nın güneşi yakıyor. Gerçekten yakıyor yani. Çölleri, çöllerinin sıcağı çok kötü vuruyor. Çöl değil burası ama sıcaklıkları tarif etmem açısından o terimi kullandım. Evet, geldik sayılır. Taksiler sarı. Evet, ben burayı tercih edeyim. Buradan girelim. Oh, hem bir an önce gölgeye girmiş oldum. Serin. Hem biraz daha farklı yerleri görme şansımız olacak buradan. Şöyle renkli bir yere girelim. Evet. Meksika'nın renkleri. Bu taraf hediyelik eşyalar, giyim, kozmetik gibi ürünler. Yemek tarafı bir sağ taraf, yani altta. Buradan gidelim. Evet. Böyle renkli. Buradaki dükkanlar. Burada ee, Taşoha ve Pollo sandviçleri var. No cerdo diyoruz. Por favor diyoruz. Yani lütfen domuzsuz diyoruz. No cerdo domuzsuz demek. Domuzsuz dediğimizde evet onları veriyorlar. İşte buralar mesela.
Buradan menü dışında yok. Hmm. Bura içecek ağırlıklı daha çok. Bunlar yerel meyve suları. Deste orada. Orada çünkü bir iki sandviç yaptıracağım. Oradan hostele gideceğim. Saat zaten öğlen iki oldu. Bu arada çok büyük bir fark var. Burayla Türkiye arasında saat farkı, yani dokuz saat fark var. Ee, dokuz saat ileride Türkiye. Hatta mesela akşam üç dört olduğunda öğleden sonra yani ee, bir gün atıyor Türkiye ileriye. Yani tarih olarak bir gün ileri oluyor. Ben Güney Kore'de çalıştığım için arkadaşlarımla hiç görüşemiyorum. Neden? Çünkü Güney Kore daha doğuda kaldığı için tabii güneşin doğduğu tarafta on beş saat fark var Güney Kore ile. Onun için Güney Kore'yi hiç hesaba katmıyorum yani şu an. Evet, bu zencefillerin de çok çeşidi var burada. Çok ufakları var. Biberler gerçekten Meksika yani. Jalapeno falan halt etmiş. Kuru yemişler çok iyi. Evet, bir sandviççi ama tek masalı. Ufak. Böyle. Orada yer yok. Bu da aktar, baharatçı. Evet, ben burada yemiştim. Pollo. Pollo yoktu o an. Evet, Tasajo. Görüyorsunuz. Çok güzel bir sandviç. No cerdo dediğimiz domatessiz. E, domuzsuz pardon. Ve kırk peso. Çok iyi bir fiyat. kırk peso. Yani çünkü e, on yedi buçuk, otuz beş peso yani iki dolar. E, şu anki Türk, Türk lirası üzerinden e, siz hesaplayın. on dokuz Aralık iki bin yirmi altı, otuz beş peso iki dolar. Evet, oradan paket yaptıracağım. Bir beyefendi vardı çünkü sırada. Oradan iki tane alıp hostele gideceğim. Yarının planını yapmak için. Bugün ikinci günüm Oaxaca'da. Oaxaca güzel bir yer. Ee, büyük ve güvenilir bir yer. Mezcaller. Büyük ve güvenilir bir yer. Onun için e, içiniz rahat olabilir. Bunlar çok güzel e, yerel, lokal içecekler.
Alkollü. Evet. İspanyolca şart mı? Evet, olması lazım kesinlikle. Ben bilmiyorum ama e, yarım yamalak İngilizcemle idare edebiliyorum. Veya işte ön önce kullanacağım o gün e, yüksek derecede kullanacağım kelimeleri seçiyorum. En azından bir altyapı oluşturuyorum kendime. Ondan sonra e, çıkıyorum yola. Veya tabii aklıma gelirse gene yolda interneti açıp tekrar bir çalışma yapıyorum. Bunlar da bakın mısır ürünlerine sarılı. Bunlar çok güzel. Hamur işleri, sebzeler. Mercado yirmi de arka taraf. Orası komple ızgara yeri. Burada çiğ et bölümü var. Domuz ve tavuk ağırlıklı aslında. Deniz ürünü fazla yok. Fazla görmüyorum ben çünkü deniz ürünü. Bu balık çok iyi, ismini unuttum ama. No, no. Yeah. Gracias. Evet, ayaklı tavuklar. Gracias. <clears throat> Bu bölümde böyle arkadaşlar. iki yüz kırk pesoymuş kilosu karidesin. iki yüz kırk peso. yüz yetmiş beş peso on dolar. Evet, bunlar dana eti. İnce olanlar. Diğerleri domuz. Evet, şimdilik bu kadar arkadaşlar söyleyeceklerim. Daha sonra tekrar görüşmek üzere. Lütfen abone olun. Rica ediyorum çünkü çok, kanalım çok yeni. Gittiğim yerlerden size kültürlerinden, yaşam biçimlerinden bahsediyorum. Destek olursunuz. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.